3. sınıf fen bilimleri, kuvveti tanıyalım, varlıkların hareket özellikleri, değerlendirme testi. Merhaba çocuklar, bu videomuzda 3. sınıf fen bilimleri dersinden kuvveti tanıyalım, varlıkların hareket özellikleri testi çözeceğiz. 10 sorudan oluşan değerlendirme testimizi videomuzun açıklamalar kısmındaki linkten ya da ok ile gösterilen bağlantıdan indirebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi varlıkların hareket özelliklerinden değildir? A. Dönme. B. Sallanma. C. Durma. Hangisi varlıkların hareket özelliklerinden değildir diye soruyor. Hatırlayacak olursak çocuklar, varlıkların hareket özellikleri hızlanma, yavaşlama, dönme, sallanma ve yön değiştirmeydi. Bakıyoruz buna göre seçeneklere. A. Dönme. Evet, varlıkların hareket özelliklerindendir. B. Sallanma. Yine varlıkların hareket özelliklerindendir. Ama C. Durma seçeneği çocuklar varlıkların hareket özelliklerinden değildir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. İkinci soru. İkinci soru. Aşağıdaki görsellerin hangisinde hareketin dönme özelliğini göremeyiz? A. Kol saati. B. Salıncak. C. Bisiklet. Evet çocuklar, hangisinde hareketin dönme özelliği yoktur diye soruyor bize. Baktığımızda A seçeneğinde kol saati var. Kol saatinde akrep ve yelkovan dönme hareketi yaparlar. A seçeneğindeki görselimize dönme özelliği görüyoruz. B seçeneğine baktığımızda bir çocuk salıncakta sallanıyor. Çocuklar, salıncakta sallanma özelliğini gözlemleriz. Yani burada dönme özelliği görünmüyor. C'ye de bakalım. C'de bisiklet var çocuklar. Bisiklette de pedalı çeviririz. Bakın pedallar dönüyor. Aynı zamanda tekerlekler de hareket ederken dönüyorlar çocuklar. Bakın. Buna göre baktığımızda A'da ve C'de dönme özelliği var ama B seçeneğinde çocuklar dönme özelliği yok. Bize dönme özelliği olmayan, göstermeyen Görseli soruyordu. Doğru cevabımız B seçeneği. Üçüncü soru. Tren istasyondan ayrılırken nokta nokta hareketi, istasyona yaklaşırken nokta nokta hareketi yapar. Yukarıdaki ifadede boş yerlere hangisi gelmelidir? A. Hızlanma, yavaşlama. B. Ayrılma, yavaşlama. C. Yavaşlama, hızlanma. Evet çocuklar, tren istasyondan ayrılırken hızlanma hareketi yapar. İstasyona yaklaşırken ise yavaşlama hareketi yapar. Buna göre hızlanma ve yavaşlama ifadeleri boş yerlere gelmelidir. Hızlanma ve yavaşlanmada çocuklar, hızlanma ve yavaşlamada A seçeneğinde doğru cevabımız A olacak.
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0, and liftoff of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply, and to do research on the International Space Station.
Houston now controlling. Atlantis begins its penultimate journey to shore up the International Space Station.
Dördüncü soru. İzlediğiniz video hangi hareket özelliğine örnektir? A. Hızlanma. B. Sallanma. C. Yavaşlama. Evet çocuklar, videoyu izlediğimizde bir tane roketin fırlatıldığını görüyoruz. Fırlatılırken çocuklar birden hızlanmaya başlıyor ve o şekilde harekete geçiyor. Buna göre doğru cevabımız A. Hızlanma olacak. Beşinci soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Kırmızı ışıkta durmak için araçlar hızlanma hareketi yapar. B. Elektrik üreten rüzgar türbinleri sallanma hareketi yapar. C. Sınıftan çıkarken arkamızdan bize seslenen arkadaşımızın yanına gitmek için yön değiştirme hareketi yaparız.
Evet çocuklar, şıkları inceleyelim. Kırmızı ışıkta durmak için araçlar hızlanma değil yavaşlama hareketi yapar. Elektrik B seçeneğine bakalım. Elektrik üreten rüzgar türbinleri sallanma hareketi yapar diyor. Sallanma değil çocuklar, dönme hareketi yapar. C seçeneğine baktığımızda sınıftan çıkarken arkamızdan bize seslenen arkadaşımızın yanına gitmek için yön değiştirme hareketi yaparız. Evet, bu doğru bir ifade çocuklar. Doğru cevabımız C seçeneği. 6. soru. Yukarıdan aşağıya doğru düşen top hangi hareketi yapar? A. Hızlanma. B. Sallanma. C. Yavaşlama. Evet çocuklar, yukarıdan aşağıya doğru düşen top hızlanma hareketi yapar. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. 7. soru. Çocuk parkındaki salıncakla yapılan hareket, bebeğin uyutulduğu beşiğin hareketi. Yukarıdaki ifadeler hareketin hangi özelliğine örnektir? A. Yön değiştirme. B. Hızlanma. C. Sallanma. Birinci ifadeyi incelediğimizde çocuk parkındaki salıncakla yapılan hareket çocuklar hareketin sallanma özelliğine örnektir. Bebeğin uyutulduğu beşiğin hareketi de çocuklar yine hareketin sallanma özelliğine örnektir. A, B, C seçeneklerine baktığımda C sallanma doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneği. 8. soru. Köpekten kaçan kedi hangi hareketleri yapar? A. Sallanma, yavaşlama. B. Yön değiştirme, hızlanma. C. Yön değiştirme, yavaşlama. Köpekten kaçan kedi çocuklar yön değiştirme ve hızlanma hareketi yapar. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 9. soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisinde yavaşlama hareketi vardır? A. Yeşil ışıkta hareketlenen araç. B. Yolcu indirmek için durağa yaklaşan otobüs. C. Yokuş aşağı yuvarlanan top.
Şıkları incelediğimizde çocuklar yeşil ışıkta hareket eden araçta yavaşlama değil hızlanma hareketi vardır. Hızlanma. Yolcu indirmek için durağa yaklaşan otobüste de çocuklar yavaşlama hareketi vardır. Yokuş aşağı yuvarlanan topta da çocuklar hızlanma hareketi vardır. Bize yavaşlama hareketi olan örneği soruyor. O da çocuklar baktığımızda B seçeneğinde vardır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi dönme hareketi yapmaz? A, B, C'de görseller var çocuklar. Bunlardan hangisi dönme hareketi yapmaz? A seçeneğindeki dünya çocuklar, dünya görseli görüyoruz. Dünya dönme hareketi yapar. B seçeneğinde sallanan sandalye görüyoruz çocuklar. Sallanan sandalye dönme değil, sallanma hareketi yapar. C seçeneğine baktığımızda rüzgar türbinleri görüyoruz. Rüzgar türbinleri de çocuklar dönme hareketi yapar. Hangisi yapmaz diye soruyor bize. Hangisi dönme hareketi yapmaz diyor. O da baktığımızda B seçeneği çocuklar. Doğru cevabımız B, sallanan sandalye olacak. Değerlendirme testimiz burada sona eriyor çocuklar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonunu tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.